Herkese merhaba. PlayStation Extra ve Deluxe kütüphanesine eklenen bu ayki bağımsız yapımlardan bir tanesi de Spiritfarer. Biliyorsunuz bağımsız yapımda devamlı öneriyorum. Çünkü hani bu sefer ücretsiz verildi ama normalde satın almaya kalktığınızda hem uygun fiyatıyla hem de eğlence anlamında fiyat performans açısından değerli oyunlar bunlar. Spiritfarer bakacağız. Bakalım nasıl oyunmuş onu göreceğiz arkadaşlar. Sizden ricam lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak, istekiniz olursa yorumları ileterek bana destek olabilirsiniz. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Gündem haberleri de paylaşıyorum oradan. Ve sürpriz canlı yayınlar olursa da oradan bildirisini yapıyorum. Canlı yayınlarımız da cuma ve cumartesi devam ediyor. İyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler. Local co-op olarak da oynanabiliyor. Yani aynı ekrandan ikiye bölünerek de oynanabiliyor. Tabii biz single player yapacağız şimdi. Ben de hiç bilmiyorum oyunu. Sadece genel şey olarak, bir hikayesi falan şey olarak biliyorum. Ee, bir kayıkçıyız. Evet arkadaşlar. Ama ruh kayıkçısı, tamam mı? Ee, insanların hani e, kurtulan ya da kurtulmakta olan ruhları o gemiyle taşımamız gerekiyor ama tabii şu anda sadece daha o seviyedeyiz ama gemiler falan yapacağız. İleriki oyunun ileriki bölümlerinde. Ruhları taşımı, taşıyacağız. El yapımı çizimleri var. O yönden güzel. Evet, ayrılacağım için, buradan uzaklaşacağım için hani üzgün değilim. Fakat burada hala yapmam gereken birkaç iş var. Evet. Şimdi arkadaşlar bu Spiritfarer denen e, abimiz buradan ayrılacağı için çok da hani üzülmüyorum. Çünkü hani e, biraz da kafam kalmaması için sana o görevleri vereceğim diyor. Yani bu gidecek, onun yerine biz geçeceğiz. Burada bıraktığım bazı işleri sen devam ettireceksin. Evet, bugün benim son günüm. Ve sen <laughs> senin ilk günün. Stella. Tamam. Merhaba Stella. Ha, arkadaşını görüyorum. Arkadaşın adı ne? Daffodil. Evet, Daffodil'miş. Anladım. O zaman siz bu işleri benim benden kalan görevleri birlikte bölüşeceksiniz. Benim üzerimden alın artık bu yükleri ya. Ben gideyim artık. Ben artık ruhumu toplamak istemiyorum, taşımak istemiyorum dedi. Bu dünyadan artık birkaç dakika içine gideceğim. O yüzden siz buradasınız. Sen yeni Spiritfarer'sın. Klasik yani filmlerdeki olaylar arkadaşlar. Evet, buradaki görevin yani yapman gerekenler kolaydan biraz uzak. Yani çok da kolay olmayacak ama hani zamanla yapacaksın. Evet, ruhları taşıma görevi yapacağız arkadaşlar bir adadan. Evet, ölmüş olan ruhlar kendi başına trans yol yolculuk edemezler. Onlara biz yardım edeceğiz. Onlara yardım et. Onların son nefesine kadar onlara eşlik et dedi. Evet, bu büyük köprüye Everdoor deniyor. Her şey burada başlıyor. Her şey burada. Alfa ile başlıyor, Omega ile bitiyor. Bütün hikayenin sonu burada.
Bu önemli. Bunu asla unutma Stella. Sana bir şey vermem gereken bir şey var. Ver bakayım. Çok dikkatli ol bunu kullanırken. O Everlight. Buranın sembolü. Aa, dur bakalım. O da ne? Aha, gidiyor bizim adam. Bizimki de aldı gitti kendi. <laughs> Everlight ha. Evet, bize seyahatimiz boyunca yardım edecek arkadaşlar bu ışık. Bu arada tekrar dediğim gibi çizimler el çizimi, ben e, çok sevdim. Çok bayıldım. Basit gibi görebilir aslında, güzel oyunlarda. Zaten biliyorsunuz on dört on beş tane oyun açıklandı. Ben PlayStation Extra Deluxe kapsamında tabii ki on dört on beşini hani hepsini size genel olarak bir videosunu yapmıştım ama hani tek tek tanıtmıyorum. Sadece gerçekten dikkate değerleri. Ben on dört on beşinde oynuyorum. Size gerçekten değeri, hani oynamaya değeri olabilecek. Eğer tarzınız sizin tarzınıza uyuyorsa indirip oynayabileceğiniz değerli oyunları gösteriyorum. Evet. Ben karanlıkta ışık olacağım. Hadi abi başlatalım ya artık. Işıkları, ışıklarla hareketler yapmak istiyorum. Evet, ayağımız havalandı. Yerden kesildi deriz ya. Bunu dikkatli kullanmamız lazım. Sadece odaklan. Biraz zaman tanı kendine. Bu bölüme, bu şeye, dünyaya alışacaksın zamanla. Sen yeni Spiritfarer'sın. Her şeyden sonra. Yalnızca tek bir şey. Ben gidiyorum şimdi. Sen kendi gemini kendin bulacaksın. Ulan gemi yapacağız dediğimiz bu olay bu işte yani. Böyle bu kayıklı olmuyor mu? Taşıyamıyoruz mu? Evet, sağ tarafa doğru git ve muhtemelen orada tekne yapmamız için gereken şeyleri bulacağız. Ama uzun sürecek biraz. İyi şanslar diliyorum. İhtiyacın olacak. Bak onun kocaman gemisi var. Bizim kayıklı olmaz ki bu işler. Her şeyin başladığı ve bittiği yer demişti. Evet. Ruh taşıyıcı olarak başlıyoruz. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, akşama fincan böreği, hop hop eder yüreği, hop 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 eder yüreği. Evet. Şimdi bir platform oyunu var karşımızda.
Aa, bizim şeye benzemiyor mu arkadaşlar? Neydi adı? Ee, Sony'nin özel oyunu var ya. Neydi? Journey. Journey'deki karaktere benziyor. Stella. Ya gerçekten sensin. Şuna bak. Ne kadar büyümüşsün lan. İyi görünüyorsun. Evet. Daldo seni gör- görmek ister. Evet, onu bulabiliriz. It's me, Grian. Good thing you find this. Evet, beni bulduğun iyi oldu. Ha, sen yeni Spiritfarer'sın. Cameron kim acaba? Onu hiç görmedik. Acaba o giden adam mıydı? Tamam. Şimdi. E bu gemi işte kocaman gemi. Bu gemi benim olsun. Bu nedir? Aa, oturabiliyoruz. Hop, kedim kucağıma geliyor. Aa, ne kadar güzel yapmışlar ya. Aa, suda yansımamız da var bakın. Güzel yapmışlar. Oo, en baştan başlıyor. Ya sen de Everlight görüyorum. Evet, aldık Everlight'ı. Elbette. He, bot varmış orada. E, tamam işte istediğim bot bu. Ben bu botu alırım abi. Bütün ruhları taşırım. Evet, ben Spiritfarer olana kadar çalışmıyordu ama artık çalışacak. Tamam, o zaman orada güvertede görüşürüz. Sana anlatayım nasıl çalışacağını. Gerek yok. Biz deniz deniz kenarı çocuğuyuz. Biz hepsini hallederiz. Şurada oturayım biraz dinleneyim. Gel kedicik. Evet.
Yap bir güzellik, şu gemiyi bir çalıştır, gözünü seveyim. Hı hı. Ulan geyik oldun sen. Harika. Evet, böyle daha iyi. Evet, artık bot bizim. Güzel. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Evet, artık yeni işimiz bu arkadaşlar. Artık herkes kendi gerçek formunu alıyor. Neyse, bu benim teorim en azından. Neden bana öyle bakıyorsun? Çünkü geyiğe benziyorsun. Ondan bakıyor olabilir miyim? Hadi gel bakayım, bir sarıl bana ya. Sarıl, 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 sarıl. Sevgi gösterisi, sevgi gösterisi. E, sarıl dedin. Bak bu bana daha iyi geldi. Ulan bu daha gemiyi düzenlememiz gerekiyor bizim. Temizlememiz etrafı falan gerekiyor. Öyle hemen ben alacağım bunu direkt gideceğiz sandım abi. Çöpleri mi temizleyeceğiz? Ve aynı zamanda botumuzu da tamir edeceğiz. Albert Shipyard'a gitmemiz lazım arkadaşlar. Öncelikle bu gemiyi nasıl hareket ettireceğini öğrenmen gerekiyor. Evet. Sana bir anahtar vereceğim. İşte adaya gitmenin yolunu bulacaksın. Arkadaki kabinin anahtarı bu. Bu kadar şeyi nereden biliyorsun? Sana söylemiştim. Kaçmak için planım vardı, değil mi? Ve beni tanıyorsun. Plan konusunda çok iyiyimdir. Hadi kabin Stella, git kabini aç. Albert Shipyard'a gideceğiz. Anahtarımız var. Stella'nın kabini, kabinin anahtarı var. Anahtar burası. Bu arada tamam. Upgrade'ler. Oo, ulan geminin içi de varmış. İki boyutlu yapmışlar ama ne güzel yapmışlar. Bakayım, ben yatacağım. Uykum var benim. Bakar mısınız? Odam da var. Kaptan geliyorum. <laughs> Ha, rota belirleyeceğiz. Harita vardı ya bize şimdi. Şurası yeni rota. Bakın. X ve Y rotaları seçiyorum. Tabii kocaman bir dünya olacak burada ama şu anda az açık. Rotayı belirledik. Koordinatları verdim. Bu arada bakın harita gerçekten ilerliyor. Lan valla. I am the king of the world. Bakar mısın? Dünya güneş doğuyor. Güneşin ışıkları da güzel. Lan var ya. Yemin ediyorum sürüyoruz be gemiyi. Yani verebilecek bir şeyim yok ki. Sana bir şeyler vereyim dedim de. Kız sen de bir gel sarılayım sana ya. Gel. Gel çok özledim seni gel. Aa. Tamam.
Hı.
Evet anladım ki gemi Everlight sayesinde ilerliyor. Peki yani ruhlar bu okyanusun öbür tarafına nasıl geçiyorlar? Bu aynı zamanda benim hiçbir şey kendi başıma yapamamam açıklıyor.
Hı.
Yani buna öncülük edeceğiz bu işe, gemi işine.
Hı.
Charon, Everdor, Spiritfarer olmak, bu mekan, bu bot, ben, her şey burada başlıyor. Ve bundan daha da fazlası var.
Hı.
Bunu zamanla daha da fazlasını keşfedeceğiz. Evet. Sen sadece bana güven. İnan.
Hı.
Evet, sana yardım etmek için olacağım burada. Aha geldik bu arada. Limana geldik. Evet. Gemiyi tamir etmek için Albert Shipyard gelecektik biliyorsunuz. Albert Shipyard'a geldik. Dur lan, düşüreceksin onu suya. Önemli o. Yüzebiliyor musun? Tabii abi, denizci olup da yüzmez miyiz? O da o şeyin ışığın, ışığın üzerinde duruyor. Bak şunu da temizleyeceğiz. Pislikle temizleyeceğiz arkadaşlar bunları.
Geliyorum.
Hı.
Evet, artık Blueprint Station, yani e, bütün çizelgeler falan burada. Artık gemiyi temizlemek ve tamir etme zamanı geldi. Bütün kirleri, tozları temizleyeceğiz. Haydi bağalım. Çıkalım, gidelim. Gemi için neler yapabileceğiz ona bakalım. Oo, sen de satıcısın hemen değil mi? Hemen buldun. Gemi için parçalar sat bana, geçir. Merhaba genç denizci, hoş geldin. E, Albert buymuş. Evet, gemi inşa etmek için gereken bütün her şey bizde. Seni bu şekilde yönlendireceğim. Evet, her şeyden sonra gelelim gemimizin konusuna. Given. Bakalım burada neler varmış. Evet, şu gemiyi daha önceden şey yapmış, inşa etmiş ve buradaki bu eski yerde buraya çekmiş kenara. Ama müşteri her zaman haklıdır. Ama ben onun için daha yenisini, daha iyisini inşa ettim. Elbette. Evet. Bunu alacak adam gitmiş abi. Artık yokmuş ama istiyorsan sen alabilirsin dedi. Sen buna Luan diyebilirsin. Sana bir şey diyeyim mi? Bir her zaman böyle inşa, hani inşa yapanlar konusunda çok şakacı olmuşuzdur. Endişe etme. Hala üzerine çalışıyorum. Ra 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 ra. Evet. Önemli. Öncelikle blueprint table, yani çizelge tablosunu bilmen gerekiyor. Bugün şanslı günündesin ki kendimi çok iyi hissediyorum. Sana güzel bir şeyler önerebilirim. Yani sana ufak fiyata, düşük fiyata upgrade'ler sunabilirim. Tamam. Gemimizi upgrade yaptık. Evet, burada işte bu upgrade yaptığımız abimiz. Hmm. Şu beginner dedik değil mi? Bunu bir alalım. Bakın gemimizi tık diye ufak ufak düzeltiyoruz. Kaç paramız var bizim?
He, bakın. Şu anda ilk beginner'ı seçtik. Biraz çalışmalar yaptık. İşte bunların yaptığım, aldığımız şeyin içinde mutfak, e, konaklama yeri, bahçe, bir de e, misafir evi var. Bir sonraki adımda daha şu an açamadık onu. Onu açtığımızda işte hall olacak, e, kuru temizleme olacak içine falan, gitgide büyüyor. Burada da geminin, gemi şu anda bizdeki küçük gemi. Bir sonraki aşamada iki yüz elli e, para toplarsak, şu an paramız yok. O zaman e, bir üst gemiye, orta boy gemiye geçeceğiz. Böyle gitgide büyüyecek gemilerimiz. Evet, artık build etmeye, yani inşa etmeye başladın. Benim için bir zevkti. Her zaman gel, beklerim abi. Eyvallah, sağ ol. Ufak ufak upgrade'leri yaptık.
Hı.
Güzel. Sana Albert biraz yani ücretsiz olarak bazı şeyler vermiş.
Hı.
Evet. Ücretsiz derken upgrade'ler için yani.
Hı.
Hadi bakalım. Şimdi bu şeyi, güverteyi temizle.
Hı.
Evet. Buralar temizlenecek abi. Bu ne? Evet, gemimizi daha iyi hale getirmek için kaynakları toplamamız gerekiyor. Şurası ne acaba? Onu merak ettim ya. Ha, jellyfish. Burada balık alanı varmış. Neyse, biz önce resources yapmamız lazım. Önce ihtiyaçlarımızı toplamamız lazım arkadaşlar. Ben bu arada uyuyamıyor muyum abi? Blueprint table'da burası. Atayım gitsin bunlar ya. Pislik bunlar. Evet, bunları içindeki malzemeleri şey olarak topladım abi.
Hı.
İçindeki malzemeleri parça niyetine içindeki par- değerli parçaları aldım, gerisini attım.
Güzel, iyi iş çıkardın. Evet, artık misafir evimizde yeterince malzememiz var. Yani demin topladığımız şeyler. Şimdi sen keyfine bak. Dinlen. Onları harcayacağız daha sonra. Senin ufak yaratığın da şeyde e, burada uyuyabilir. Sana iyi eğlenceler. Aa, yolumuza engel çıktı. Batık bir gemi var burada. Dalmak mı? Dalıyorum abi, bir şeyler var. Vallahi kaynakları topluyoruz. Buradan bir şey çıkmadı. Evet. Anlıyoruz ki geminin gemi gücünü Everlight'tan alıyor. Toplar vardı ya, küreler. Evet. Albert Shipyard'dayız. Şu anda buradayız. Buradan da kaynak acaba toplayabilir miyiz? Evet. Demin arkadaşlar suya daldım ya. Oradan Everlight topladım. Çünkü başka bir batmış gemi vardı. O batmış geminin olduğu yerden Everlight'ı dalıp aldım iki tane. Onunla ilerleyebiliyoruz. Bu geminin ilerleyebilmesi için o ışık gücüne ihtiyacımız var arkadaşlar. Yukarıda sol tarafta, en sol tarafta yukarıda hedefimize gideceğimiz yolun mesafesi var. Şu anda yüzde işte yirmi beşini bitirdik. Sağ taraftaki çarkta da günün döngüsü var. Gece gündüz döngüsü. Şu anda işte e, güneş gün batımı gibi seviyesinde.
Bu sefer Jellyfish denen bölgeye gittik. Balıkların olduğu bölge var ya. Bakarsan orada Everlight. Bakın güneş batıyor bu arada. Güzel ya. El çizimi yapmışlar. Gemi durdu. Bir şey oluyor ya. Sakat bir şey oluyor. Abi gemiyi nasıl bir yere getirdik? Ürktüm ya. Aa sarılayım sana diyorum, gerek yok diyor. Güzel ya. Ama uğraşmak lazım tabii arkadaşlar. Biraz Everlight toplayalım. Balık, balık avlayalım gibi. Işık toplayacağız. Rastgele artık. Rastgele. Aha. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Acıktık abi. Tam böyle kıpırdarsa hemen... Hadi bir tane daha yakalayalım. Tam o tıkladığı anda kare tuşuna basıyoruz arkadaşlar.
Platform, iki D platform. İşte biraz survive, hayatta kalma temalarının da olduğu. Böyle ikisinin arasında bir şey yapmışlar arkadaşlar. Cuma ve cumartesi canlı yayınımız var arkadaşlar. Onları da bekliyorum. Çok mutlu olurum katılırsanız. Sosyal medya linkleri de hemen videonun altında mevcut arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki haberlerde, gündem videolarında görüşmek üzere. İyi oyunlar.